Ahmet Rasim, köşe yazısı türünün edebiyatımızdaki ilk önemli ismidir. Dergi ve gazetelerde çokça makale, fıkra, gezi mektubu ve anı türünde yazılar yazmıştır. İstanbul Türkçesiyle konuşma dilini bütün ustalıklarıyla kullanmıştır. Cep romanları serisiyle romanlar yazmıştır ancak bu romanlar sanat ve teknik açıdan başarısızdır. Eserlerinde gördüklerini bir ressam gibi tasvir etmiştir. Eski anlayışa bağlı kalan yazar batılılaşmaya karşı çıkmıştır. Müzik dersleri almıştır, aynı zamanda altmış civarında da bestesi vardır. Ahmet Rasim'in eserleri, fıkra ve makaleleri, Tarih ve Muharrir, Şehir Mektupları, Muharrir Buya, Eşkali Zaman, Gülüp Ağladıklarım, Ciddü Mizah, Anılar, Falaka, Fuhşi Atik, Ramazan Sohbetleri, Ömrü Edebi, Gezileri, Romanya Mektupları, Roman ve Öyküleri, İlk Sevgili, Afife, Güzel Eleni, Meyli Dil, Bir Sefilenin Evrak-ı Metrukesi, Sevdayı Sermedi, Gam-ı Hicran, Ülfet, İki Günahkar, Biyografileri, Şair, Edip, İlk büyük muharrirlerden Şinasi, Tarih ve incelemeleri, Küçük Tarihi İslam, Küçük Tarihi Osmani, Resimli ve Haritalı Osmanlı Tarihi, İki Hatıra, Üç Şahsiyet, İstibdattan Hakimiyeti Milliye'ye.